Merhaba, ben Fatih Böke. Bu videoda izbarço bağının özelliklerini, klasik atılış yöntemini ve hayat kurtaran bir düğüm olabileceğini anlatacağım. Bu düğümün nasıl atıldığını kolayca öğreneceksiniz ve mutlaka öğrenmelisiniz de. yediden yetmişe kadın erkek herkes bu düğümün nasıl atıldığını öğrenmeli bence. İzbarço bağının diğer düğümler ile kıyaslandığında ayrı bir yeri vardır. İzbarço bağı bütün düğümlerin kralıdır. Aynı düğümün farklı bir atılış şeklini beş yıl evvel yine YouTube'a yüklemiştim. Aşağıya bunun linkini koyacağım. Videonun sonunda da bulabilirsiniz. Onu da öğrenmeniz burada öğrendiklerinizi pekiştirme bakımından faydalı olacak. Evet, şimdi anlatıma geçmeden önce bu noktada videoyu durdurun lütfen. iki metre uzunluğunda, yani küçük parmağınız kalınlığına yakın o civarlarda bir ip bulup gelin. Çünkü ben anlatırken aynı zamanda onunla uygulama yapabilirsiniz. Ve bu bağı artık tek elle bakmadan da atabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Sonra da eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza, çocuklarınıza öğretebilirsiniz. Bu düğümün nasıl atıldığını anlatacağım sizlere. İzbarço bağı bir ipin veya halatın sonunda sabit bir halka oluşturmak için kullanılan güvenilir bir düğüm çeşididir. Kurtarma bağı olarak da tanımlanmaktadır. Tepelerde, uçurum yarıklarında ya da bir delikten aşağı düşen insanları kurtarmak amacıyla da kullanılır. Tekneden veya gemiden düşen birini gemiye çekmek için kullanılır. Kazazadeler yani mağdurlar tarafından atılma zorunluluğu olabilir. Çünkü denize düşen görülür görülmez düğümle uğraşmadan kendisine halat atılmalıdır. Bu bağın özelliği ne kadar gerilirse gerilsin, bele sarılan kısmının sabit kalması, bağlandığı bedeni veya nesneyi sıkıştırmaması ve bağlanmasının kolay olmasıdır. Doğal afetlerde özellikle deprem, yangın, sel gibi felaket anlarında insanlar telaş ve korku ile balkondan, pencerelerden atlıyorlar. Çünkü önce merdivenler ve balkonlar çöküyor, asansörler çalışmıyor. Bu durumda ucuna izbarço bağı atılmış bir ip can ve mal kurtarabilir. Bulunduğunuz yüksekliğe göre uzunluğu seçilmiş sağlam bir ip pencereye yakın bir yerlerde her daim bulundurmanız güzel olur. İzbarço aynı zamanda denizcilerin en çok kullandığı bağdır. Denizcilikte birçok yerde kullanıldığı gibi özellikle kıç halatlarını iskeleye bağlamada, iskota halatlarını yelkene bağlamada da kullanılır. Halkası genişlemez. Üzerinde kilidi olduğu için düğümü kolay kolay, kolay boşalmaz. Uzun süre yüksek ağırlık yüklendikten sonra bile gerektiğinde kolayca çözülebilir. Çözmek için üzerindeki kilidi gevşetip halatın çımasını düğüme doğru itmek gerekir. Kilidi gevşetiyoruz, çımayı itiyoruz, boşalıyor. Şimdi burada iki adet izbarço bağı var. Bunların arasında küçük bir fark var. Bu kırmızı olan da ipin ucu yani çıması halkanın içinde kalmakta. Denizcilikte ipin ucuna çıma denir, halkaya da kasa denir. Çıma kasanın içinde kalmakta. Eğer sarı ipimizde ise çıma dışarıda kalmakta. İpin ucu dışarıda kalmakta. Çıma dışarıda kalıyor ise bu bağa kovboy izbarço bağı denir veya Hollanda izbarço denir. Kovboy izbarço denmesinin sebebi kovboyların veya çobanların bu bağı kement yapımında kullanmalarıdır. Nasıl kement yapımında kullanırlar bunu? Biliyorsunuz ipin diğer ucunu halkadan geçirdiğiniz zaman şurada bir kement oluşturulur. Bakın. O yüzden dışarıdan geçen e, çımanın içeri olması, tabi bu ipin içeriden geçeceği zaman bunu engeller. Dışarıda olması bu bakımdan iyi. Hollanda izbarço ismini almasının sebebi ise bu bağın eski bir denizci millet olan Hollanda donanması tarafından kullanılmış olmasıdır. Şimdi bu bağların ikisinin de atılış şeklini göstereceğim. Fakat elimizin alışması için çımanın dışarıda kaldığı bu izbarço bağını tercih ediyorum ben. Elimizi buna alıştıracağız. Bunu fazla kullanmamıza gerek yok. İkisi de aynı işi yapıyor. Ama ben ikisinin de atılış şeklini göstereceğim. Bu düğümün atılış şeklini anlatırken akılda kalması için bütün dünyada kullanılan tavşan ve tavşan deliği benzetmesini yapacağım. Şimdi önce çımanın içeride kaldığını anlatayım. Bu ip on milimetre kalınlığında ipek iptir. Biraz sertçe bir ip bu. İpin e, aşağı yukarı uç kısmı ve beden kısmı bu tarafta kalmak üzere şurada bir halka oluşturuyoruz. Uç kısma giden halka üstten geçmesi gerekiyor. İpin kalınlığına göre ve atacağı bir nesnenin veya bedenin etrafında dolaştıracağım uzunluğuna yere göre şu uzunluğu değiştirebiliriz. Ben şu anda yaklaşık kırk elli santim civarında kullandım bunu. Evet. Tavşan yuvasından çıkıyor. Tavşan deliğinden çıkıyor.
Ağacın etrafında bir tur atıyor, tekrar deliğine giriyor. Evet. Çımanın içeride kaldığı izbarço bağını oluşturduk. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Çımanın ipin ucunun dışarıda kaldığı bu bağın nasıl atıldığını gösteriyorum. Tamamen yine aynı. Şu boyda kırk elli santim kadar uç kısmını bırakıyorum. Şurada bir halka oluşturuyorum. Halkanın üstte kalan ipinin kısmı uç kısma giden bölüm. Altta kalanı ipin bedenine giden bölüm. Gövdesine giden bölüm. Bu uca tavşan diyoruz. Tavşan yuvasından çıkıyor. Ağacın etrafında bir tur atıyor. Tekrar yuvasına giriyor. İpin ucuyla deliği tutarak çektiğimiz zaman Hollanda usulü izbarço bağını oluşturmuş oluyoruz. Bunu niçin sabahtan beri burada tutuyorum, videonun başından beri, onu da merak etmişsinizdir. Şimdi izbarço bağını buna atacağım. Bunu bir beden veya bir baba, bir ağaç veya herhangi bir başka bir nesne olarak düşün. Etrafına izbarço bağı atmak zorunda kaldığınız, bunu atarak göstereceğim. İpimi değiştirdim. Ucu kırmızı bu sefer. Ucuna ben bant takıyorum bunların. Şimdi bunu bir ortaya getiriyorum. Ona yakın göz kararı ayırıyorum biraz. Gene halkamı oluşturuyorum. Tavşanın kuyruğunu, tavşanın hepsini bu taraftan geçiriyorum gövdesine. Başı burada kalıyor. Başı buraya giriyor tavşanın. Ağacın etrafından dolaşıyor. Tekrar ağacın, ağacın deliğine giriyor. Evet. Bağının her şeyin olduğu gibi hayatta izbarço bağının da bazı zayıf özellikleri var. Bu zayıf özelliği, bir tane zayıf özelliğini söyleyeceğim. En önemlisi. Yalın halinde bu şekilde kullanıldığı zaman tam bir güvenlik sağlamayabilir. Çok az ihtimalle de olsa kendiliğinden çözülebilir. Baştaki ucun, şu ucun geriye doğru kayması yüzünden kendiliğinden boşalabilir. Fazla hareket edildiği anda düğüm kendi kendine açılır. Bakın. Ani hareketler yapıyorum. Bakın açıldı. Bunu önlemenin yolu, çünkü izbarço bağı devamlı yük altında kaldığı zaman sağlıklı. Fakat pırpırlandığı zaman, hareket halinde olduğu zaman boşla, boşlanabiliyor. Tabii ben biraz daha sıkmamıştım bağı. Gevşek bırakmıştım. Onun için daha kolay boşaldı. Yoksa kolay kolay da boşalmaz. Şimdi bunu daha güvenli. Çımayı biraz daha uzun tutacağız bu sefer. Bu şekilde de geçirilebilir.
Buna İngiliz izbarçosu da diyorlar. Sağ taraf uç, sağ, sol taraf ip. Bu da gövdeniz. Şuraya bir halka atıyorum. Halkanın içinden ipin gövdesini alıyorum. İpin ucunu yaptığım gövdenin, aldığım gövdenin içinden geçiriyorum. Şu şekilde tutuyorum. İpin uç kısmını ikiye katlıyorum elimin içinde. Ve buradan çekiyorum ipin gövdesini. İzbarço bağı tekrar oluştu. İpimiz bu. Kendime izbarço bağını kendime atmayı gösteriyorum. Kendi bedenime atmayı. Yani herhangi bir yerden sallanıyorum aşağıya veya bana ip attılar, kurtulmak istiyorum. İpin ucunda hiçbir şey yok. Kendime atıyorum. İpi aldım. Hemen sırtıma geçiriyorum. Koltuk altlarımdan geçiriyorum. Şöyle bir hareket yapıp arkada boşluk var mı yok mu onu kontrol ediyorum. Bir miktar şurada kırk elli santim kadar bırakıyorum ipin bu tarafından veya elli altmış santim uzun da olabilir. Eller bıraktığım zaman ip böyle kalıyor. Bu şekilde kalıyor. İpin bu kısmını alıyorum. Uç kısmı sağımda ipin. Bedeni aşağıda kalacak şekilde katlıyorum. Şu şekilde. Bakınız şu şekilde. Tekrar şu şekilde katlıyorum. Elimi buradan alıp ipin bedenini, alttan gelen bedenini alıyorum. İçinden çekiyorum kasının. Şurada bir halka oluşturuyorum. İçinden çektikten sonra. Arkasından bunu alıyorum. İpin ucunu halkanın içinden geçiriyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Geçirdikten sonra katlıyorum. Bu şekilde tekrar bedene katlıyorum geçirdiğim. Ve buraya böyle asılıyor, çekiyorum. Şu anda attım. Bunu mümkün değil kurtulam, kurtulmaz. Çok sağlam oldu. Şimdi bunu biraz kısa attım ben. Bir tane daha atacağım. Hem göstereyim, biraz daha uzun atıp ucuna bir de bir güvenlik bağı daha atacağım ikinci. Şu ucu daha uzun tuttum. İstediğiniz kadar uzun tutabilirsiniz. İpimiz bolsa eğer. Burası gövde. Gene burada halkamı oluşturdum. Bunu fark etmez. Koltuğumun altında sıkışık. Aşağıdan alıyorum şu şekilde. İçinden bedeni alıyorum. Kası yapıyorum. İpin ucunu buradan alıyorum. Geçiriyorum biraz uzunca. Çekiyorum. İzbarço bağını oluşturuyorum. Bunu biraz güvene alalım. Şu ucu. Bir tur atıyorum. İkinci tura atıyorum.
İki tur attıktan sonra iki tane halka oluşuyor burada. Halkanın arkasından bir kazık bağı denir buna aslında. Bu şekilde geçiriyorum. Sıkıyorum. Evet. Sanırım artık bu basit ve yararlı düğümü öğrendiniz. Düğümü çıkartıyorum. Şimdi elinizdeki iple bu düğümü bakmadan on defa tekrarlamaya çalışın. Sonra düşünmeden arkasından zaten eliniz öğrenecek, meleke kazanmış olacaksınız. Bu videoyu faydalı bulduysanız ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Hoşça kalınız.